Uzaktan eğitim dönemiyle başlayan, yani Mart ayıyla başlayan eksikler var. Bunları biz defalarca dile getirmeye çalıştık. Eğitim Sen'in, bilim insanlarının, pedagoji uzmanlarının bu işe dahil edilerek eksiklerin giderilmesini ve bunun üzerinden uzaktan eğitimin yapılmasını ve önümüzdeki dönemde hazırlığın bunun üzerinden yapılmasını önermiştik. Israrla sesimizi duyurmaya çalıştık. Çünkü bugünleri bekliyorduk. Pandemi sürecinin gerçekten hani çok ciddi boyutlarda olduğunu Sağlık Bakanlığı'nın kendisi açıklıyor. Şimdi durum böyle olduğunda Mersin'de de Türkiye'de de bu sürecin, yani Mart Ağustos arasının çok daha ciddi bir hazırlıkla aşılması gerekiyordu. Oysa ne Mersin Milli Eğitim Müdürlüğü ne de Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda gerekli hazırlıkları yapmadığını bizler dönem içerisinde okullarla, okul idarecileriyle yaptığımız e, görüşmelerde, okullara e, yaptığımız gezilerde bunu, e, bunun tanığı olduk. E, özel okullar Ağustos'un ortasından itibaren uzaktan eğitim ve sonrasında yüz yüze eğitim gibi bir programla hazırlık yapıyorlar. E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlığının da buna paralel olması bizde şu kaygıyı oluşturuyor. Acaba özel okullar ve özel üniversiteler, vakıf üniversiteleri kayıt yaptırabilsin, para toplayabilsin diye mi bu hazırlıklar bu düzeyde yapılıyor? Sonrasında tekrar e, pandemi sürecinin Ekim-Kasım aylarında çok daha e, üst seviyelere ulaşacağını düşündüğümüzde e, bu hazırlığın e, gerekli hassasiyet gösterilerek yapılan bir hazırlık, yapılan bir kararlaşma olmadığını e, düşünüyoruz. E, Eğitim Sen'in bu konuda yaptığı ve Genel Başkanımızın da e, duyurduğu bir e, araştırmamız var. Bu araştırmamızda e, öğrencilerin büyük çoğunluğunun okullara servisle gittiğini biliyoruz yüz yüze eğitim gerçekleştiğinde. Yine on sekiz milyona aşkın öğrenci ve bir milyon, bir milyona aşkın eğitim emekçisiyle birlikte eğitim alanı etkilediği diğer, yani aile, eğitimle ilişkili olan ticari kuruluşlar ve benzeri şeylere baktığımızda ülkenin yarıdan fazlasını etkileyecek bir potansiyele sahip. Bu durumda da kararların gerçekten çok daha ciddi alınması gerekiyor. Çünkü çocukların bağışıklığı ve vücut özellikleri, biyolojik özellikleri nedeniyle kovid on dokuzun belirtilerini gösterme, hastalanıp hastalanıp ağır geçirme şeyleri çok daha düşük. Bilim insanları böyle söylüyor. Oysa iyi birer taşıyıcı oldukları biliniyor. Böyle olduklarında da doğal olarak Eğitim Sen'in yaptığı araştırmada eğitim emekçilerin çok çok büyük bir çoğunluğu, yüzde doksanın çok üzerindeki bir çoğunluğu kendi sağlıkları ve ailelerinin sağlığı için kaygılı olduklarını söylüyorlar.
Yine e, eğitime ayrılan bütçeye baktığımızda, şu anda okullardaki mevcut bütçeye baktığımızda pandemi sürecinde gerekli dezenfeksiyon koşullarını sağlamaya, gerekli hijyen koşullarını sağlamaya ve okulları e, bu pandemi sürecine uygun şekilde hazır hale getirmeye yönelik ne personel var yeteri kadar, ne yardımcı personel var, ne de para var. Yani Diyanet'e ayırdıkları, ayırdıkları bütçeyle kıyaslandığında gerçekten hani içler acısı bir durum. Şimdi bunların tamamına baktığımızda bu hazırlık sürecinin e, yani Mart'tan bugüne kadarki hazırlık sürecinin yeteri kadar e, doğru geçirilmediğini, çok kısa sürede bu hazırlıkların giderilmesi gerektiğini ve bunun da yine eğitimin tüm taraflarıyla birlikte organizeli bir şekilde yapılmasını ve önümüzdeki sürecin uzaktan eğitim boyutuyla da, yüz yüze eğitim boyutuyla da yüz yüze eğitimin nasıl yapılacağına dair e, detaylarına kadar bu taraflarla birlikte karar verilmesi önümüzdeki dönem açısından hem öğrencilerimiz, velilerimiz hem de eğitim emekçilerinin, bütün eğitim çalışanlarının sağlığı açısından e, son derece önemli. Dolayısıyla toplumun tamamının sağlığı açısından son derece önemli. Bu konuda hem bizlerin hem e, üyelerimizin hem de tüm eğitim emekçilerinin, velilerin ve öğrencilerin ciddi bir kaygılar olduğunu biliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hani e, yaptığı bir uygulama var. Bunu tekrar dile getirmek gerekiyor. Velilere bir bilgilendirme formu ve taahhütname imzala, imzalatılıyor. Böylece, böylece e, öğrenci okula gelirken aynı veli tarafından, aynı kişi tarafından getirilmesi isteniyor. İkincisi, evde ateşin ölçülmesi isteniyor. Ki bunun temassız olması yine dönemimiz açısından son derece önemli. Üçüncüsü de evde hem öğrenciye hem de evdeki bireylere dair herhangi bir sağlık problemi olduğunda ki o e, bilgilendirme formunda bunun detayları var. Bu konuda velinin e, o detayları bilip, anlayıp, analiz edip hemen okula bilgi vermesi ve öğrencisini okula göndermemesi isteniyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ya da Sağlık Bakanlığı'nın bu sorumluluktan e, azade olması mümkün değil. Gerçekten bu politikalarla, bu zihniyetle, bu yaklaşımla e, çok mümkün gözükmüyor. Eğitim Bakanlığı'nın e, bu kısa süre içerisinde tekrar bu hassasiyetle yaklaşarak gerekli önlemler almasını istiyoruz.